Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ilik nasıl açılır ona çalışacağız. Ben videoma başlamadan önce şöyle küçük bir ilik açma çalışması yaptım. Bu küçük düğmeler için arkadaşlar, ilk önce küçük düğmeler için nasıl ilik açma çalışması yapıyoruz ona bakalım. Gerçekten çok kolay, çok basit bir teknik. Biliyorsunuz ben her zaman ilk ilmeğimi boşa çıkartıyorum. İkincisini ördüm. Eğer ki bu kadar yakınlıktaki bir mesafeye ilik açmak benim için yeterliyse ilik çalışmamı buraya yapacağım. Ama biraz daha beriye açmak istiyorsanız bir tane daha örüp o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi iki ilmeğimi örmüş oldum. Bir tane doluyorum ve iki ilmeği bir araya alıyorum. Bakın. Sonra sıramı haroşa örmeye devam ediyorum. Haroşa örüp sıramı çıkıyorum. Arkaya dönüyorum. Evet, şimdi burada da ilk ilmeğimi her zaman boşa alıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. İlik açmak gerçekten çok kolay. Bu yöntem çok basit bir yöntem. Hiç zorlanmadan yapabileceğiniz bir yöntem. Evet, şöyle. Şimdi bakın, o attığım ilmeğin oraya geldim. Doladığım ilmeği örüyorum ve sıramı çıkıyorum. Böylece ilik açma çalışmamı burada tamamlamış oluyorum. Buradan da geçtiğim zaman tekrar şöyle ilk ilmeğim boşa, ikinci ilmeğimi örüyorum. Şöyle sıra sonuna kadar çıkalım. İliğimiz daha net görünür. Arkadaşlar bazen ip çok kalın olduğu zaman iki iliklik yer açmamız hani o yerin çok büyük olmasına sebep oluyor. O yüzden bu şekilde tek ilik şeklinde açarsak boşluğumuzu, o kalın iplerdeki o ilik kısmı deliği gerçekten yine yeteri kadar, düğmenin geçeceği kadar büyüklükte olacaktır. O yüzden ilk böyle bu şekilde göstermek istedim. Ama bunun gibi daha ince iplerde ve biraz daha büyük düğme kullanacaksanız biraz daha iki şekilde açacağımız iliğimizi biraz daha büyük açabiliriz. Şimdi bunu tamamladıktan sonra biraz daha büyük nasıl açılır onu göstereceğim. Şöyle bakın. İkinci iliğimi de Görmüş olduğunuz gibi şurada açmış oldum. Şimdi diyelim ki düğmeniz böyle küçük bir düğme değil, daha büyük bir düğme. O zaman şöyle bir, iki ördüm. Aslında buraya hemen delik açtığımız zaman burada şu an kötü bir görüntü olabilir. Çünkü üst üste delikleri hemen açmış oluyoruz. Normalde biliyorsunuz birkaç sıra gidilir, ondan sonra ikinci delik açılır. Ama ben şu an göstermek için iliğimi açacağım arkadaşlar. Şöyle biraz daha büyük açacağım için bu sefer bir, iki doladım. iki bir araya aldım, bir, iki bir araya aldım, iki. iki tane keseceğim için iki tane doladım. Şimdi sıramı çıkıyorum tekrar. Haroşa örüyorum sonuna kadar. İlik çalışması gerçekten görmüş olduğunuz gibi çok basit. Bu yatay ilik çalışması arkadaşlar. Bir sonraki videomda da dikey ilik çalışmasını göstereceğim. Bakın. Şu şekilde. Şimdi o doladığım ilmeklerin yerine geliyorum. Birini ördüm, ikincisini ördüm ve sıramı çıktım. Dönüyorum. İlkini boşa aldım. İkincisi tekrar şöyle örüyorum. Sıramı tekrar çıkacağım. Orada büyükçe bir ilik açılmış oldu. Şimdi arkadan döndüğüm zaman daha net gözükecek arkadaşlar. Ama genelde ben e, küçük ilik açmayı tercih ediyorum. Çok fazla büyük düğme kullanmıyorum çünkü. Büyük düğme kullandığım zamanlar tabii ki yine büyük ilik açıyorum. Benim iki çocuğum da küçük olduğu için onlara böyle küçük düğmeli şeyler yapıyorum. Evet arkadaşlar, bakın sıramı çıktım ve burada da daha iyi iri bir ilik açmış oldum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunlar daha küçük ilikler, küçük düğmeler için. Bunlar da, burası da daha büyük bir ilik. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.